Kardeşimdir ha Volkan Demirel. Bak kardeşimdir diyorum sana. Volkan Demirel çıkmış. İşte o gelirse gelirim, bu gelirse gelmem. Şunun yardımcısı olurum, bunun yardımcısı olmam. Ya Volkan, güzel kardeşim, senin teknik direktörlük kariyerini bana bir anlatsana ya bir ara. Ha? Hatayspor'a gittin. Allah'ım bir daha göstermesin, deprem oldu. Hatayspor nerede? Alt ligde. Bodrumspor'a gittin. Bodrumspor nerede? Alt ligde. Sonra sen bu aralarda ne yaptın? Bodrumspor, Hatayspor falan Fenerbahçe aralarında ne yaptın? Ha? Televizyon yorumculuğu yaptın. Kardeşim sen televizyon yorumcusu musun? Antrenör müsün? Bir kere sen ona bir karar vereceksin. Tamam mı? Burası olmazsa orası, orası olmazsa burası, burası olmazsa orası yok. Hayatta teknik direktör olarak ne başarım var? Bana bir anlat ya. Fenerbahçe'ye gelecek. Buradan kanalizasyon çalışması yaptırıyorsunuz. Ne yaptın? Fenerbahçe teknik direktörü olmak için, hak etmek için orayı ya da Fenerbahçe'nin teknik heyetine girebilmek için ne yaptın? Bana bir anlat ya. Bak güzel kardeşim, ben seni çok seviyorum. Sen davullarla, davulcuydu biliyorsun, Fenerbahçe tribünde davul çalmış adam yani bu. Davul çalarken Fenerbahçe'nin efsane kalecilerinden bir tanesi olmuş. Tamam mı? Ama sen eğer Fenerbahçe'nin kapısından bir daha girmek istiyor isen ne yapacaksın? Bir yerlerde başarılı olacaksın. Off the record bir bilgi vereceğim sana. Kimsenin bilmediği bir bilgi. Bunu yaz oğlum. Bak, geçen sene başında Emre Belözoğlu'na bir televizyon kanalı 1 milyon euro para verdi. Bak 1 milyon euro. Gel maçlardan sonra maçları yorumla diye. Fenerbahçe maçlarından sonra maçları yorumla diye. 1 milyon euro para verdi. Emre ne dedi? Elinin tersiyle itti. Ben dedi kardeşim saha içinde kalacağım. Nerede Emre şu anda? Ha? Antalyaspor'un başında. İyi de gidiyor. 9. 10. falan galiba yanlış hatırlamıyorsam. İyi de gidiyor. Takımı maçlarda kazanmaya başladı.
Samsun'u Konya'yı yendiler.
10 puanı var.
Ama hep sahanın içinde kaldı mı kardeşim?
Kaldı.
Tabii.
Ha? Kaldı. Şimdi 1 milyon euroya Emre Belözoğlu'nun ihtiyacı var mı? Yok. Volkan Demirel'in mi ihtiyacı var?
Yok.
Ha? Bana söyle.
Bir de Fenerbahçe teknik direktörü varken
Şimdi kardeşim bak, hayır, hayır. Öyle bir şey yok. 1 milyon euroya Emre para verdiler. Emre gitmedi. Ben de televizyon yorumcusu değilim kardeşim. Volkan Demirel nerede abi? Bir televizyonda bir düşürdüğü takımlarda. Bir televizyonda bir düşürdüğü takımlarda. Böyle bir dünya yok.